Şükrü abi.
1988. Esselamu Aleyküm kardeşler. Fiber sayfasına atılmak üzere bu kardeşim benden rica etti. Bu videoyu çekiyoruz. 36 senedir İstanbul'da fiber satıyorum. İstanbul'a fibere getiren Üsküdar'lı Şükrü Usta'yım. Bu kalite malı hiçbir yerde bulamazsınız. 120 liraya veriyorum. Piyasada bu kukalar, bu kalınlıktaki fiberler 200'ün altında satılmamaktadır. Şunlar Alman fiberi, çekici nar rengine dönüşür. Şu kahverengilerde yerli fiber vişne çürüğü rengine dönüşür şu hale. Bunlar balık sırtı, şunlar yuvarlak. Şunlar da su damlası, beyzi taneler. Bak beyzi tane. Bak yuvarlak. 5 aydır çekiyorum. Daha bu kadar oldu. 5 ayda daha bu kadar yapabildim. Bu kadar parladı. Şu renge gelmesi sizin kesinlikle 2 sene, en az 2 senenizi alır. Biraz sabır gerekiyor. Şunlar da orta boyları 80 lira. İnceler bitti 70 lira. İnceler, şu inceler bitti. Gelecek inşallah inceler. Ondan sonra şunlar da bak kapsül, bu kapsüller de bitti, gelecek. Şunların şu renkleri gelecek. Bitti. Şunlar da Osmanlı dizayn 99 binlik zikir tesbihidir. Nasıl 99 binlik zikir tesbihi haline dönüşüyor? Onu satın alanlara anlatıyorum. Şu sistemin bir özelliği var. 99 binlik zikir tesbihidir bunlar. Şu kafasında gördüğünüz 3 tane imame, bunu çeke çeke bu renge getiren kişi vefat ettiği takdirde geride kalan 3 evladı kavga ediyorlar. Etmeyin, kavga etmeyin. Birinci imame, ikinci imame, üçüncü imame, Al Ahmet, Al Mehmet, Al Ayşe, 3 evlat arasında taksim edilerek aradaki kavga engellenir. 3 evlada bölüşürler. Kalın sağlıcakla, Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalite istiyorsanız Üsküdar'lı Şükrü Usta.
Adresi de tarif eder misin Şükrü abi?
Mihriban Sultan, Üsküdar Mihriban Sultan Camii duvarlarının dibi, merdivenin dibi, simitçinin yanı, bak simitçiyi çek. Bak simitçinin yanındayım, duvarın dibindeyim. Gelsinler, tanışalım inşallah. Kalite fiber istiyorlarsa Şükrü Usta'ya buyursunlar. Cüneyt Arkın'a buyurun kardeşim. Nayırın alamaz. Naklınızı alırım bak, nakilli olun. Kapat.